Merhaba. Bugün sizlere harika bir atıştırmalık tarifi vereceğim. Bamya ile yapacağız. Bamya cipsi yapacağız. Bamya yemeyen diyen çok insana da bamyayı yedireceğiz diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle yıkanmış, doğranmış bamyalarımızı şöyle bir cam kabın içine alıyorum. Hemen hızlıca bir püf noktası veriyorum. Lütfen bamyayı güzel yıkayın. Yıkadıktan sonra kurutun. Kuruttuktan sonra lütfen temizleyin. Çünkü bamya öbür türlü biliyorsunuz bir sıvı bırakıyor. O sıvıdan da hiçbirimiz hoşlanmıyoruz. Şimdi hemen tarifimizi hızlıca yapıyoruz. Yapacağımız şey çok basit. Sevdiğimiz baharatları bamyamızla güzelce karıştıracağız. Yıkadığımız, ayıkladığımız, şu şekilde kestiğimiz bamyalarımızla. Ben birazcık sizler için kimyon tohumu kullanacağım. Hafifçe çektim bu kimyon tohumlarını. Çok az. Biraz haşhaş ve biraz yeni bahar, kırmızı toz biber, şöyle değirmende çektiğimiz karabiber, bolca deniz tuzu ve güzelce zeytinyağı alıyoruz. Ve şöyle karıştırıyoruz. Şimdi fırın tepsimizi alıyorum. İçine yağlı kağıt koydum ve içine boşaltıyorum. Güzelce şöyle yayıyoruz. iki yüz derecede turbo ayarında ısıtmış olduğumuz fırınımıza, e, tepsimizi atıyoruz. Şimdi ortalığı toparlıyorum ve hemen dip sosumuzu hazırlıyorum cipsimiz için. Bir su bardağı kadar yoğurdumuzu koyuyorum. iki üç yemek kaşığı kadar tahin koyuyorum.
iki diş kadar sarımsak rendeleyeceğim. Şimdi baharatlarımızı ilave edeceğim. Biraz kırmızı toz biber, biraz nane koyacağım. Yine biraz kimyon ilave edeceğim. Ve karabiber ve çok az da tuz. Ve sosumuzu karıştırıyorum. Evet, sosumuz hazır şu anda. Ve küçük bir kaba alacağız. Servis için hazırlayacağız. Şu anda bamyalarımız pişti, hazır. Şu anda hemen çıkarmam lazım onları, yanmak üzere. Evet, gayet sıcak. Hemen servis tabağına alacağım. Çok güzel kokuyor. Bamyalarımız hazır. Atıştırmalıklarımızı hazırladık. Nefis bamya cipsimiz. Dip sosumuzla birlikte son derece güzel oldu. Ben bir tadına bakabilir miyim yönetmenim?
Estağfurullah.
Şöyle deniyoruz. Ve harika oldu. Tadı çok lezzetli. Lütfen deneyin. Hazır cipsler yerine böyle şeyleri çocuklarınıza da yapın. Kendiniz de tüketin. Çok daha sağlıklı. Umarım denersiniz. Hepinize afiyet olsun.